Arkadaşım üzülerek söylemek isteyen e, müşerref oluyorum.
Şinasi.
Şinasi'nin e, göz hastalığı var. Burada gördüğünüz gibi oyulmuş. Almışlar gözünü. Ve arkadaşımızın elimizdeki bir tür neşterdir arkadaşlar.
Doktor bey, elinizdeki nedir?
Kesiyor böyle. Bakın örnek göstereyim. Evet. Arkadaşımızın akciğerlerini elimde almış bulunuyorum. Ya
Güzel mi?
sigara işte idare, sigara içmiş şerefsiz.
İçmiş mi sigara?
Markası ne hocam?
Parlament içmiş çünkü P var burada arkadaşlar.
Çek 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 çek.
Evet, P harf.
Sıfatı çekme al orayı ne çekse?
İşte elimizde elimde bağırsaklar var.
Kimin yaptığı belli olmuyor ki.
Burası e, antenleri böyle görüyoruz.
Ne diller? Buradan dalgalar geliyor arkadaş.
Evet. Hmm. Ondan sonracığıma kalbini alalım. Biraz masaj yapalım kalbine.
Evet, kalbini sökelim.
Kalp orası değil hocam, kalp burası.
<laughs> Lütfen. Doktorlar lütfen.
Aa.
Lütfen hastamızı
Hocam lütfen kalbini ver.
İşte işte kalbi burada. Kalbi böyle pompalanır arkadaşlar.
kırıp kırıp hastamızı kaybediyoruz.
Arkadaşlar.
Hastamızı kaybediyoruz hocam.
Hastamız kaybolmuyor burada.
Ölüyor lan.
Arkadaşlar işte biraz pompa pompa yaptığımızda hastamız
Taş kalpli o.
Bir gösterebilir misiniz kalbini?
yeni. Şimdi bu kalbi nerede almıştık? İşte gördüğünüz gibi kalp. Ha.
Bakın.
Neye benziyor?
Bakın damarları var kalbin.
Yemiş biraz sanki.
Evet.
Hocam şuralar ne? Emre'yi çek Emre.
Şuraya ya kalp işte ya.
Şu ne ya?
İşte Allah.
Onların
İşte işte gördüğünüz gibi masaj yaptık.
Anladı ki.
Şimdi kalbi nereye koyacaktık? Unut. Koy burada dursun sen.
Tamam, da buraya koyak ha.
Hayır hocam, kalp şurada.
Bura.
Kalbi şuraya koyalım.
Doktorlar lütfen bak, hastamızın yüzüne bağırsağını koyuyorsunuz.
Yok, buraya iyi Neyse. Tamam.
Ayıp denen bir şey.
Arkadaş, ne yazık üzülerek söylemek istiyorum ki arkadaşımız öldü.
Hadi eyvallah.
Baş, sevenlerin başı sağ olsun.